52. Bölüm. Peygamberliğin gelişi üzerinden 7 yıl geçmişti. Başvurulan bir takım ciddi tedbirlerin fayda vermediğini gören Kureyşliler, Mekke'nin yukarı kısmındaki Hacun mezarlığı yanında ayaküstü bir toplantı yaptılar. Kısa zamanda alınan bu karara göre Resulullah'ın akrabası olan Haşim ve Muttaliboğullarına karşı birlikte hareket edilmesi ve sürekli bir boykot yapılması söz konusu edildi. Onlardan kız alınmayacak, verilmeyecek, ticari münasebetler kesilecek ve bu karara uymayanlar cezalandırılacaktı. Bu karar şayet yürütülebilirse Haşim ve Muttaliboğulları Resulullah'ı terk edecek, yalnız başına kalan bir insanı da daha kolaylıkla mağlup edebileceklerdi. İş daha ciddi olsun diyerek bu karar maddeler halinde yazıldı ve Ebu Talip çağrılarak yüzüne karşı okundu. Yeğenini kendilerine teslim etmediği takdirde bu kararın acımasızca yürütüleceği anlatıldı. Yeğenim için hiçbir fedakarlıktan çekinmem, dedi Ebu Talip. Gerekirse kanımın son damlası akıncaya kadar sizinle vuruşurum. Bütün Haşim ve Muttaliboğulları da bu konuda benim fikrimdedir. Elinizden geleni geri koymayasınız. Kabile reisleri bir araya geldiler. Yazılı sayfayı Kabe içine astılar. Ve böylece boykot resmen başlatılmış oldu. Ebu Talip, Haşim ve Muttaliboğullarını beraberce hareket etmeye, Resulullah'a arka çıkmaya davet etti. Onlar ve Mekke'de bulunan müminler, Şıbi Ebi Talip adı verilen ve Ebu Talib'in oturduğu mahalleye göçtüler. Karşılıklı münasebetler kılıçla kesilir gibi kesildi. Ebu Cehil ve Ebu Leheb gibi ileri gelen müşrikler, çarşıda pazarda vazifeli bir memur gibi dolaşıyor, müminlerin bir şey almasına yahut satmasına izin vermiyorlardı. Bazen onların verdiğinden daha üstün fiyat vererek satışı durdurma yoluna gidiyor, satmak istedikleri bir şeyi daha ucuza verme yolunu tuttukları oluyordu.
Ebu Talip geceleri Resulullah Efendimiz'i yalnız bırakmıyor. Ya kendisi yahut oğullarından, akrabasından birisi Resulullah'ın evinde kalıyor. Bir tecavüze karşı uyanık bulunmaya gayret ediyorlardı. Haşimoğullarından Ebu Talip mahallesine gelmeyen sadece Ebu Leheb'ti. Her zaman bulduğu gibi yine ayaktaşlarıyla birlikte olmayı tercih etmiş, akrabasından ayrı kalmıştı. Hazreti Ömer ve Hamza'dan başka dışarıda serbestçe dolaşabilen kimse yoktu. Diğerleri dövülüyor, hakarete uğruyor, işkence görüyordu. Dışarıdan içeri hiçbir şey sokulmuyordu. Zaten dikenden başka bir şeyin bitmediği bu yerlerde ekip biçmek, sebze yetiştirmek gibi bir yolun tutulması mümkün değildi. O zaman evlerde mevcut bir yolun tutulması mümkün değildi. O zaman evlerde mevcut yiyeceklerin en az miktarda kullanılması yolu tutuldu. Bu uğurda komşular birbirine yardımcı oldu. Ebu Talip varını yoğunu bu uğurda harcayıp tüketti. Resulullah ve Hazreti Hatice ellerindeki her şeyi bu yolda sarf ettiler. Putperest oldukları halde sırf akrabalık hatırı için bunca eziyet çeken ve sesini çıkarmayan insanlara dağıttılar. Ama hazır yiyecek ne kadar dayanırdı? Bir aile zengin de olsa kaç tane aileyi doyurabilirdi? Eldeki yiyecekler pek az yenilmesine rağmen tükendi. Müthiş bir açlık başladı. Sabahleyin aç kalkanlar bir tek lokma yiyemeden akşamı buluyor. Yine sabaha aç kavuşuyorlardı. Hayvanlar aç, insanlar açtı. Açlıktan dermansız kalan küçücük yavruların iniltileri, feryatları etraftan duyuluyor, sağda solda bulunan ağaç yaprakları yeniyor, kabuklar kemiriliyor, deri parçaları dişler arasında çiğneniyordu. Bulunabilen her çeşit hayvan leşi hiç düşünmeden pişirilip sofraya konuyordu. Bütün bunlara rağmen gerek Haşimoğullarından gerekse Muttaliboğullarından bir erkek yahut kadının Resulullah'a gelerek "Bizim ilahlarımıza dil uzattığın, dinimizi ortadan kaldırmaya çalıştığın halde bütün bu dertleri de senin yüzünden çekiyoruz, bak şu halimize" dediğini bilmiyoruz.
Bu bir hafta, bir ay, bir yıl değil, çilenin her çeşidiyle örülmüş olan 3 seneydi. Hayat her gün bir başka ve acı yönüyle tecelli etmişti. Bir gece karanlık iyice bastırdıktan sonra, sokaklardan el ayak çekildikten sonra sırtına un çuvalları yüklenmiş olan bir deve Ebu Talip mahallesine doğru ilerledi. Mahallenin ağzına geldiğinde onu getiren adam devenin yularını boynuna astı. Sonra eliyle arkadan birkaç defa vurarak onu yürüttü. Kendi de döndü. Karanlıklar arasında kayboldu. Hişam bin Amr idi bu adam. Deve tek başına kimin evine gidecekti? Büyük ihtimalle bu deveyi ilk defa rastlayan adam alıp götürecek, üzerindeki yükün hepsini evine saklayacak yahut komşularıyla bölüşecekti. Hişam'ı bu insanca davranışa sevk eden sebep, mahallenin dışına kadar taşan iniltiler, ağıtlar, feryatlardı. Onlar da kendisi gibi insandı. Onlar da bu milletin evladıydılar. Hakim bin Hızam'ın da halası Hazreti Hatice için yiyecek gönderdiği bu çeşitten davranışların birkaç kişi tarafından daha yapıldığı biliniyor. Yine Hişam bin Amr, 3 deve yükü erzakı Ebu Talip mahallesine sokarken fark edildi. Sabahleyin Ebu Cehil'in başkanlığını yaptığı bu toplantıda hesaba çekildi ve tekdir edildi. Anlaşma hükümlerine aykırı hareket edilmeyeceğine dair ant içildiği anlatıldı. Ebu Cehil, "Bizim maksadımız kimseye zulmetmek değildir," dedi. "İstiyoruz ki topluluğumuzu dağıtan, ilahlarımızı ayıplayan ve söz dinlememekte ısrarlı olan şu sihirbazı yola getirelim. Ya onu tuttuğu bu akıl almaz yoldan çeviririz yahut başta Ebu Talip olmak üzere akrabasının elini ondan çekeriz." Bu arada Hişam'a hakaret dolu sözler sarf edildi. Hişam kendini müdafaa edebilirdi. Yaptığı bu hareketin vicdanlı insana yakışan en doğru hareket olduğunu söyleyebilirdi.
Ben bunu geç de olsa yapabildiğim için mutluluk duyuyorum. Bu kadar insanı kadınıyla, çocuklarıyla hem akraba olduğu halde açlığa mahkum ederek yardımcı olmaya bile izin vermeyenlere de sadece utanmak düşer diyebilirdi. Derdi ama bunun sonunda Hişam doğru söylüyor, biz insan gibi davranmadık diyen bulunmazdı. İçinden geleni değil, mecbur edildiği sözü söyledi Hişam. Bu son olacak. Bir daha böyle bir davranışta bulunduğumu görmeyeceksiniz, dedi. Bir başka gün Hakim bin Hizam halasına un götürüyordu. Ebu Cehil'le karşılaştı. Ebu Cehil bu manzarayı hiç de beğenmemişti. Bunları geri çevireceksin ey Hakim, dedi. Neden? Çünkü bu mahalleye yiyecek girmemelidir. Girmesine iznimiz yoktur. Ben bunu halama götürüyorum. Hiç kimseye götüremezsin. Benim yaptığım iş seni ilgilendirmez. Halama yapacağım yardım için senden izin almaya ihtiyacım yok. Ebu Cehil, Ebu Bahteri'nin de kendine yardımcı olacağından şüphe etmiyordu. Fakat o, Hakim bin Hizam tarafını tuttu. Başlayan söz düellosu, Ebu Bahteri'nin yakaladığı bir kemiği Ebu Cehil'in kafasına indirmesiyle neticelendi. Yere yıkılan Ebu Cehil, hırsını alamayan Ebu Bahteri'nin indirdiği yumruklara hedef oldu. Boykot, çeşitli ve pek çok acı hadisenin birbirine eklenmesiyle 3 yılını doldurdu. Bir gün Resulullah Efendimiz amcası Ebu Talib'i buldu. Kabe'nin içinde asılı bulunan anlaşmanın ağaç kurtları tarafından yenildiğini, o sayfada sadece Allah'ım senin isminle manasına gelen Bismike Allahümme ibaresinin kaldığını söyledi. Nereden biliyorsun böyle olduğunu? Rabbim haber verdi. Ebu Talip oradan ayrıldı. Kureyş'in ileri gelenlerini buldu. Size bir teklifim var, dedi. Nedir teklifin ya Ebu Talip? Yeğenim Muhammed, Kabe'ye asmış bulunduğunuz anlaşmanın ağaç kurtları tarafından yenilip bitirildiğini, ancak Bismike Allahümme ibaresinin bırakıldığını iddia ediyor. Ben onun ta çocukluktan beri doğru söylediğini tecrübelerimle biliyorum. Şimdi size getirdiğim teklif şu. Dinliyoruz teklifini ey Beni Hişam'ın reisi. Beraberce gidelim. Kabe'ye sakladığınız bu yazıyı görelim. Eğer dediği gibi çıkarsa artık siz de manasız boykota son verin. İnsanları aç ve bilaç, bile bile ölüme terk etmekten vazgeçin. Burada sizin kavminizden, kabilenizden olan insanlar ve onların aileleri can çekişmektedir. Eğer yeğenimin dediği hakikat değilse o zaman Muhammed'i size teslim edeceğime söz veriyorum.
Muhammed bin Abdullah'ın Kabe'ye girmediği şüphesizdi. Bu defa kendi eliyle ölüm fermanını imzalamış bulunuyordu. Yüzlerde bir gülümseme dolaştı. Artık zafere giden yol açılmıştı. Hiç düşünmediler. "Kabul ediyoruz ya Ebu Talip" dediler. Beraberce gittiler. Kabe açıldı. Yazının yazıldığı sayfa indirildi ve dikkatle bakıldı. "Ama bu kadarı da olamaz" dedi birisi. Ebu Talip sordu. "Nedir olamaz dediğin?" "Kabe'nin anahtarı sizin yanınızda. Arzu etmediğiniz hiç kimseyi de buraya sokmuyorsunuz. Artık bu konu burada bitmelidir." Ebu Cehil söze karıştı. "Ben inanıyorum ki senin yeğenin gerçek bir sihirbazdır. Ondan daha büyük sihirbaz dünyaya gelmemiştir, gelmeyecektir de." Durum birden değişmişti. Sanki biraz önce "Peki, kabul" diyerek haber doğru çıktığı takdirde boykotun sona ereceğine dair söz verenler bunlar değildiler. Homurdanarak dağıldılar. Müslümanlara yardım ederken yakalanan Hişam, tamamen insani düşüncelerle yapmış olduğu bir yardımdan dolayı Ebu Cehil'den ve arkadaşlarından gördüğü hakareti bir türlü hazmedemiyordu. Uğradığı hakaretler Hişam'a ayrı bir enerji verdi. Bu meselenin üzerine gitmek ve başarıya ulaşmak için elinden gelen hiçbir teşebbüsü geri koymamaya karar verdi. Bu kararını gerçekleştirmek üzere Züheyr bin Ebi Ümeyye'ye gitti. Züheyr, Resulullah'ın halası Atike'nin oğluydu. "Selam ya Züheyr." "Selam sana da ey Hişam. Nasılsın?" "Görüyorsun iyiyiz." "İyisin ama dayılarının halini bilip dururken nasıl rahat oluyor? Yemekten içmekten, güzelce giyinmekten nasıl zevk alıyorsun bilemiyorum. Ben şuna kesin olarak yemin ederim ki şayet Amr bin Hişam'ın dayıları aleyhinde bir anlaşma yapılacak olsa o asla bunu kabul etmez, yaklaşmazdı. Nedir bana anlatmak istediğin ey Hişam? Ben ne yapabilirim? Tek başına bir insanım ben. Yemin ederim yanımda benim gibi düşünen bir adam daha bulabilsem o sayfayı hükümsüz bırakıncaya kadar çaba gösterirdim. O halde tam istediğin gibi bir adamı bulmuş durumdasın. Ben senin yanındayım. Peki, üçüncü bir adam daha bulalım." Hişam oradan ayrıldı. Mutim bin Adi'nin yanına vardı, selam verdi. Hoşbeşten sonra konuya girdi. Durumu samimi ifadelerle anlattı.
Mutif insaflı adamdı. Ben ne yapabilirim? Tek başıma bir insanım. İkinci bir adam var. Yardım etmeye hazır durumdadır. Kimdir? Benim. Peki üçüncü birini bulalım. O da hazırlandı. Züheyr bin Ebi Ümeyye. Dördüncü biri daha lazım. Hişam oradan Ebul Bahteri'ye vardı. Onu da bu işe razı etti. Onun ardından Zem'a bin Esved bin Abdülmuttalip'le görüştü. Bu 5 kişi geceleyin Hacun kabristanının yanında buluştular ve neler yapacaklarını kararlaştırdılar. Züheyr, "İlk defa işe ben başlarım. Siz beni destekleyin," dedi. Bu karar üzerine dağıldılar. Sabahleyin Züheyr, üzerinde güzel bir elbise olduğu halde geldi. Kabe'yi 7 defa tavaf etti. Daha sonra orada bulunan halka döndü. Ey Mekke halkı! Haşimoğulları açlıktan ölürken bizim yiyip içmemiz reva mıdır? Vallahi bu haksızlığı temsil eden, akrabalığı kökünden kaldırıp atan sayfayı hükümsüz bırakıncaya kadar oturacak değilim, dedi. Ebu Cehil mescidin bir kenarında oturmaktaydı. Duyduğu sözler onu yerinden sıçrattı. Yalan söylüyorsun. O sayfa hiçbir zaman yırtılmayacaktır, diye bağırdı. Zema bin Esved söze karıştı. Asıl yalancı sensin ya Amr. Biz bu sayfanın yazılmasına taraftar değildik, dedi. Ebul Bahteri, Zema haklı konuşuyor, dedi. O sayfada yazanlara bizler razı değiliz. Şimdi de doğru bulmuyoruz. Mutim onu tasdik etti. Her ikiniz de doğruyu dile getirdiniz. Başka türlü konuşan yalan konuşmuş olur. Biz bu sayfada yazılanlardan Allah'a sığınırız, dedi. Ebu Cehil bir oyuna getirilmekte olduğunu hemen anlamıştı. Bu bir danışıklı dövüş, dedi. Anlaşılan siz bunu daha önce kararlaştırdınız. Burada sahneye koyuyorsunuz. Bütün bunlar olup dururken Ebu Talip de sessiz sedasız bir köşede oturup seyretmekteydi. Bu arada Mutim'in yerinden kalktığı görüldü ve doğruca Kabe'ye girdi. Sahifeyi indirdi, herkesin gözü önünde bekletmeden yırttı. Böylece Mekke'de 3 seneden beri devam edip gelen umumi zulüm son bulmuş. Bütün çarelerin, bütün tedbirlerin tükendiği anda sahifede yırtılmış ve mesele kapatılmıştı.
Halbuki Ebu Cehil son darbeyi vuracağı günlere kadar gelindiğini, bir iki ay daha bekleyince bıçağın kemiğe dayanacağını biliyor. Ya ölmek yahut Muhammed'i Kureyş'e teslim etmek yollarından birinin tercih edileceği günü sabırsızlıkla bekliyordu. Yemek pişmiş, soğumaya bırakılmış, oturup yemek için pek az zaman kalmıştı. Bugüne kadar 3 yıldır yüzüne gülen talih bir anda değişmiş, birkaç dakika içinde olan olmuş, neler oluyor size deme imkanını bile bulamadan sahife yırtılıp ayaklar altına atılıvermişti. Bir anda Mutim'in, Zeman'ın, Züheyr'in, Hişam'ın üzerine atılmayı, pişmiş aşa soğuk su katmanın hesabını sormayı istedi. Ama iş burada bitmez, pek kanlı bir olayın kapısı açılabilirdi. Pek çok kişi boykotun kaldırılmasını memnuniyetle karşıladı. Ebu Cehil ve onun düşüncesinde olanların suratları asıldı. Ebu Talip mahallesinde mahsur kalmış olanlar tekrar eski evlerine döndüler. Çoktandır aç yavrulara karın doyurası bir yiyecek verememenin acısını duyan anne ve babalar o gece mışıl mışıl uyuyan yavrularının yanında sevinç gözyaşları döktüler. Ebu Talip 3 yıl gibi uzun bir zamandan beri en ağır şartlar altında insanın gösterebileceği en üstün vefa duygusunu gösterdikleri, pek çok çileye tahammül ettikleri için akrabalarına teşekkür etti. Artık Mekke'de hayat yine eski haline dönmüş bulunuyordu. Elif, Lam, Mim. Yeryüzünün yakın yerinde Rumlar mağlubiyete uğradı. Fakat onlar bu mağlubiyetten sonra birkaç sene içinde galip gelecektir. Bundan önce de bundan sonra da emir ve hüküm sadece Allah'a aittir. O galibiyetin elde edildiği gün müminler de Allah'ın yardımıyla ferahlık bulup sevineceklerdir. Allah kimi dilerse ona yardım eder. O her şeye galip, pek merhametlidir. Bu Allah'ın vaadi olarak tahakkuk edecektir. Allah vaadinden dönmez. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler.
Übey bin Halef karşısında bu ayetleri okuyan Ebu Bekir radıyallahu anh'ı alaylı bakışlarla süzdü. Bunu da mı Muhammed haber verdi sana? Evet, ama bu onun sözü değildir. Allah kelamıdır. Siz yalan uydurmaktan başka bir şey bilmez misiniz? Nerede asılsız haber varsa hep sizden çıkıyor ya Ebu Bekir. Ben seni aklı başında bir adam diye bilmişimdir. Öteden beri hep bu düşüncedeydim. Demek Muhammed'e kapılınca sen de aklını kullanamaz olmuşsun. Halbuki sen insanı küçük düşürüyor, utanacağı işler yaptırıyor diyerek şarabı bile kendine haram saymış bir kişisin. Hala öyleyim. Peki neden öyleyse bu asılsız haberlere inanıyorsun? Bu haber asılsız değildir. %100 doğrudur. Peki var mısın bahse? Ben bu işe 10 deve koyuyorum. Biri gözün gördüğüne, öteden beri süre gelen olaydan aklın çıkardığı neticeye dayanıyor, diğeri Yüce Mevla'dan gelen habere itimat ediyordu. Hazreti Ebubekir Resulullah'ı buldu ve olanları anlattı. Fahri Alem Efendimiz birkaç tabirin 3 ile 10 yıl arası olduğunu anlattıktan sonra zamanı uzat, deve sayısını artır buyurdu. Übey birkaç saat sonra Hazreti Ebubekir'i karşısında gördüğü zaman şaşırdı. Pişman mı oldun dedi. Hayır, pişman değilim. Eğer razı olursan deve sayısını artıracağım ve zamanı da uzatacağım dedi. Ne kadar? 100 deve koyuyorum ve zamanı da 9 yıla çıkarıyorum. Kabul ediyorum. Böyle girilen bahis geçerliliğini koruyacak ve Rumların İran'a karşı zaferi kazandığı haberi gelince Hazreti Ebubekir 100 deveyi Übey'in mirasçılarından alacaktı. Aydınlığa Doğru programımızın 52. bölümünü dinlediniz.